Merhaba. Ben nereden tanıyorum seni?
Ben çıkartamadım sizi, tanışmıyoruz.
Yok yok, tanışıyoruz. Ya hatta eminim tanıştığımıza.
Ha, yok, tanışmış olsak ben sizi çıkartırdım ama hep duyuyorum bunu, hep yüzümü birilerine benzetiyorlar.
İsminiz?
Anne!
Aylin mi?
Serkan amca annemi oyalama. Pastamı üfleyeceğiz.
Dur yavaş geldim.
Pastamı üfleyeceğiz.
Ama olmaz, bu senin pastan, tek başına üflemen lazım.
Benim dileğim gerçekleşti, sen geldin ya. Üç deyince üflüyoruz. 1, 2, 3.
2, 3.
Bugün benim en mutlu günüm. Çünkü annem Afrika'dan geldi. Onu çok seviyorum. Sen de bana bir şey desene anne.
Diyeyim tabii ama ne diyeyim acaba? Yani söylenecek çok şey var ama akla tabii böyle bir anda gelmiyor <laughs> yani.
Senin zaten bir şey söylemene gerek yok. Biz her şeyi görüyoruz. Kayracığım artık pastayı göndersek mi acaba? Çünkü bak herkes sabırsızlanıyor burada.
Tamam.
Okey. Ha.
Hoş geldiniz Aylin Hanım.
Gelmeyecektin.
Ha ben şey yapayım dedim, öyle belki bir ihtiyacınız olur diye geleyim dedim.
İyi yapmışsın. Üstündeki de çok yakışmış.
Siz lavaboyu sormuştunuz.
Lavaboyu sormuştuk biz.
Ben size eşlik edeyim, buyurun.
Kayra, hadi hediyelere bakalım mı?
Evet.
Çocuklar hediyeleri merak ediyor musunuz?
Ay Burcu. Bak ne olur ablama falan kimseye sakın hiçbir şey söyleme, olur mu?
Ya sen delirmişsin ha.
Ama bir anlatmama izin ver.
Anlat Suna, ne anlatacaksın şu an?
Çok mantıklı bir açıklaması var.
Kızın anası olmuşsun, gerçekten çok mantıklı.
Hande Hanım.
Gel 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 gel.
Efendim Hayri.
Hediyeleri açmaya başarı. Sizinki hangisi?
Söyledim ya, en büyük olan zaten.
Hangi en büyük ya?
Neyse ben hallederim, tamam.
Ay inşallah Hande bizi görmemiştir ya. Of Suna, of. Ay, şu gün bitse de kurtulsam.
Anne?
Oğlum niye yabancı gibi duruyorsun?
Yani keyfim yerinde, bir sorun yok da sen hani ailene ulaşamamıştın?
Anlatacağım ben sana.
Sen bana yalan söyledin.
Niye böyle bir şey söyledin şimdi?
Hani annemin hiç fotoğrafı yoktu? Bu ne o zaman?
Annen getirdi bunu. Hani biz istemiştik. Hatırlıyor musun? Yazmıştık mektupta. Unuttun mu yoksa?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hani mektubun sonunda son bir cümle istemiştin. Fotoğrafı getirirse mutlu olurum ama getirmezse üzülmesin demiştin.
Hatırladım. Mektupta yazmıştım.
Hı hı.
E o zaman o bende kalsın.
Yok, ben saklarım senin için.
Olmaz. Ben saklarım. O benim.
O zaman odanda kimsenin bulamayacağı bir yere sakla. Anlaştık mı?
Tamam.
Al bakalım.